Arkadaşlar merhabalar. Ee, şimdi kalıtımda Mendel ilkelerinden devam ediyoruz. Şimdi Mendel dediğimiz bilim insanımız Gregor Mendel, kalıtım biliminin temelini oluşturdu demiştik. Hatta kalıtım babası falan gibi de kullanıyorduk. Ee, Mendel arkadaşlar aslında e, birçok bilim dalında çalışma yapmıştır. Matematikten felsefeye kadar birçok bilimle ilgilenmiştir. Bunun içerisinde de biyolojiyle de ilgilenmiştir. Ee, Avusturya'da yaşıyordu Mender ve e, çiftçiydi aslında. Daha sonra işte kilisede vesaire yaşamına devam etmiş. Ve orada arkadaşlar e, bahçede yetiştirmiş olduğu bitkiler üzerinde matematikte e, ki kuramları kullanarak aslında kalıtım bilimini ne yapmıştır ortaya atmıştır diyeceğiz. Yani karakterlerin nasıl dölden aktarıldığını gözlemlemek istemiş Mender. Açığa çıkan bezelyelerin bazıları sarı tohumlu, bazıları işte yeşil tohumlu, bazılarının mor çiçeği var, bazılarının beyaz çiçeği var vesaire gibi bunları gözlemleyince merak etmiş bu nasıl oluyor diye. İşte orada da arkadaşlar dediğim gibi matematiğin olasılık kurallarıyla e, biyolojiyi kavuşturmuştur diyeceğiz Mendel için. Evet, hadi bakalım neler yazmışız. E, Gregor Mendel kalıtım biliminin temelini oluşturan bilim insanıdır demiştim zaten. Yine matematikteki olasılık kurallarını kullanmıştır ki bir önceki videoda aslında gavet oluştururken bunlardan bahsetmiştim. Kilise bahçesinde yetiştirdiği bezelyeler üzerinde çalışma yapmış Mendel arkadaşlar. bezelyeleri seçmesi de onun için bazı avantajlar sağlamış. Birazdan bahsedeceğim bunlardan. Mendel'in başarı sonuçları alması aslında tesadüf. Ee, burada bezelyeleri kullanması ona başarılı sonuçlar elde etmesine yardımcı olmuş. Neden bezelyeleri kullanması ona avantaj sağlamış arkadaşlar? Bir kere bezelyeler kolay yetiştiriliyor. Ee, ve ekonomikler arkadaşlar birçok toprak tipinde yetiştirilebiliyorlar. Kısa zamanda da döl veriyorlar. Yani... Ee, Çaprazlamalar sonunda yani zigot oluştuktan sonra tohumdan bireyin oluşumu ve ondan sonra tekrar dön verme süreçleri kısa sürede olduğu için ne yapıyor Mendel? Tekrar tekrar deneylerini ne yapacaktır? E, kontrol deneyi şeklinde tamamlayabilecektir. Bu da ona avantaj sağlamıştır diyeceğiz. Ee, çapraz döllenmede yapabilmiştir mendel. Nasıl yapmıştır bunu? Şimdi bitkiler arkadaşlar bir kendi kendini dölleyebiliyorlar. Yani bir bezelye bitkisi kendi e, erkek üreme organından polenini oluşturuyor. Kendi diş üreme sistemini bu poleni göndererek kendi kendini dölleyebiliyor. Fakat burada genetik çeşitlilik biraz daha az oluyor. Bir de arkadaşlar e, bezelye bitkisi kendi türündeki başka bir bezelyeyi de Erkek üreme hücresinden çıkan polenle gidip onun diş üreme organında döllenme işlemini tamamlayabiliyor. Biz bu döllenme çapraz döllenme diyebiliyoruz. Çapraz döllenme adını veriyoruz diyelim daha doğru olsun. O yüzden arkadaşlar çapraz döllenme sayesinde aslında daha çok çeşitli ortaya çıktığını gözlemleyebiliyor. Bu da ona avantaj sağlamıştır. Ki sadece kendi kendini dövüleyen bir bitki olsaydı o zaman farklı çeşitleri ne yapamayacaktı? Göremeyecekti. Bu da onun çalışmasını eksik bırakacaktı diyeceğiz. Başka e, bezelyeler arkadaşlar dış görünüşlerine baktığınızda birçok özelliğin dış görünüşüne yansıtabiliyor. Bezayilerin yaklaşık 7 karakteri var arkadaşlar. Çiçek durumu, çiçek rengi, tohum şekli işte vesaire vesaire tohum rengi gibi. Bunlar top, toplamda 7 karakter ve bunların hepsini bezayiler dışarıdan, dış görünüşten yani gözle görebileceğimiz şekilde dış görünüşüne yansıtabiliyorlar. Bu da yine Mendel'e Avantaj sağlamıştır. Yaptığı çalışmalar sonucunda, döllendirmeler sonucunda ortaya çıkan dış görünüşe bakarak hangi karakteri taşıdığını vezayenin yorumlayabiliyor. Bunu bağlı olarak da genotipinde yorumlayabiliyor. Ama başka canlılarda her özellik dış görünüşe yansımadığı için bazı yine durumlar göz ardı edilebilirdi Mendel tarafından o zamanki koşullarda. En azından Mendel bezaylar sayesinde bunu da ne yapmış oldu arkadaşlar. E, göz ardı etmiş oldu diyelim. Yani olmayan ya da var olan özellikleri diyelim. Hepsini görebildiği için gözlemleyebildiği için çalışmalarını daha kolay tamamlamıştır diyeceğiz. Şimdi Mendel e, yapmış olduğu çalışmalar sonucunda bazı ilkeler ortaya atmıştır Mender ve bunların birçoğunu biz de arkadaşlar günümüzde de kullanıyoruz. Katın bilimi günümüzde ee, çok fazla modern genetik ve moleküler biyolojinin çalışmaları çok fazla arkadaşlar yapılıyor ve çok ciddi sonuçlar elde edilmeye başlandı. Tabii burada teknolojinin gelişmesi çok etkili. Fakat düşünün o koşullarda Mendel'in yapmış olduğu çalışmalar hala günümüzde ne yapıyor? Kabul görüyor ve koymuş olduğu ilkelerinde doğrulduğu hala günümüzde geçerliliğini koruyor diyelim arkadaşlar. Eee evet, ilkelerinden linklerinden iki karakterlerin nesilden nesile aktarılmasını sağlayan yapıların bulunduğunu Mendel ortaya atmış ve bunlara özel isim vermiş, gen demiş arkadaşlar. Zaten kalıtımın temel ilkelerinde biz bunu tanımlamıştık, gen yani nedir diye. Gen nesilden nesile karakterlerin aktarılmasını sağlayan özel faktörlerdir, yapılardır diyeceğiz arkadaşlar. Bu da bütün canlılarda vardır demiştir Mendel. İkinci özellik olarak bir özellik bakımından farklı iki saf dölün çaprazlanması sonucunda oluşan F1 dölün bireylerinin hepsi birbirine benzer diyor Mendel. Benzerlik yasası demiş bunu da. Ne demek istiyor? İki tane saf döl diyor arkadaşlar. Homozigot döl. Mesela bezelyelerden gidiyoruz ya sarı tohumlu homozigot bezelye ile yeşil tohumlu e, beza bezayiriniz çaprazlanması sonucunda diyor oluşan F1 dölü. Bunu çaprazlarsınız. Anneden büyük S gelebilir, babadan küçük S gelebilir. Anneden büyük S gelebilir, babadan küçük S gelebilir. Ya da anneden büyük S gelebilir, babadan küçük S. Yine anneden büyük S gelebilir, babadan küçük S gibi gibi. Yani şöyle ne yapıyorum? Dağıtıyorum bunu. Matematik ki parantez dağıttım gibi. Dağıttığımda bakın hep aynı sonucu veriyor bana. F1 dörü bu. Oluşan bireylerin hepsi birbirine ne yaptı arkadaşlar? döllerinin hepsi birbirine benzedi. Biz buna Mendel'in benzerlik ilkesi ismini veriyoruz. Sen diyor homozigot iki tane saf dölü çaprazlarsan oluşan bireylerin hepsi birbirinin aynısıdır diyor Mendel. Buna da benzerlik yasası ismini vermiştir. Üçüncü yasası ise dominantlık yasası Mendel'in. Heterozigot genotipli bireylerde bir alel her durumda fenotipte etkisini gösterir diyor. Ben buna diyor dominantlık yasası diyorum. Ne demek istiyor? Heterozigot büyükse küçükse bunun dış görünüşü neydi arkadaşlar? Her zaman baskın dış görünüşle gösteriyordu. Büyükse ya da işte büyük A küçük A dış görünüşü neydi bunun? Büyük A'ydı. Bir de Türkçeleştirerek gidelim isterseniz. Kahverengi göz rengi gedi, yeşil göz renginde baskın. Onun için canda hem kahverengi göz rengini hem de yeşil göz rengini varsa büyük B küçük B gibi bunda baskın olan dış görünüşe yansıyacaktır. Yani kişi kahverengi gözlü olacaktır diyeceğiz. İşte bunu denemiş Mendel ve demiş ki her zaman bu sonucu elde ediyorum. Bir tane gen her zaman dış görünüşte etkisini gösteriyor. Ben buna dominantlık yasası diyorum demiş Mendel. Geldim dördüncü yasamıza ayrılma yasası arkadaşlar. Şimdi gamet oluşumunda gametlerin her biri sadece bir alel geni taşıyor arkadaşlar. Yani en kromozomlu gametler en kromozomlu ya sadece ne var? Tek takım kromozomları var. E tek takım kromozomda da kaç tane alel vardı? her bir karakter için bir alel vardı. Saç renginden bir tane, göz renginden bir tane gibi gibi. Bu aleller diyor ki eşit olasılıkla birbirinden ayrılır. Ben buna ayrılma yasası diyorum diyor. Şunu söylüyor arkadaşlar. İki en kromozomlu üreme ana hücrem var benim. Büyük A, büyük A, büyük B, büyük B atıyorum. Küçük C, küçük C var. Gamet oluştururken gametin bir tanesine büyük A, bir tanesine büyük B, bir tanesine küçük C gidecek. Zaten hepsini aynı yazdım. Diğerine de aynı şekilde. Bak bunun bundan ayrılıp buraya gitmesi, bunun bundan ayrılıp buraya gitmesi, bunun bundan ayrılıp buraya gitmesi birbirinden bağımsız olaylardır arkadaşlar. Ve burada burada e, bunun ayrılması nedir? Eşit olasılıkla birbirinden ayrılma, ayrılma durumu vardır. Yani %50 bu gelecek, %50 bu gelecek. B'ye baktığımda %50 bu gelecek, %50 bu gelecek gibi. İşte biz buna ayrılma yasası ismini veriyoruz. Beşincisi arkadaşlar heterozygot genotipli bireylerle ilgili bağımsız dağılım yasası. Diyor ki Mendel heterozygot genotipli bir bireyin çaprazlanması ile belirli özelliklerin belirli oranlarda ortaya çıkması rastgele birleşme ile gerçekleşiyor. Ben buna diyor bağımsız dağılım yasası diyorum. Bakalım şimdi ne demek istemiş Mender? Daha çaprazlama görmedik ama kabaca göstermiş oluyoruz. Heterozigot, büyük A küçük A ile büyük A küçük A bireyi çaprazla diyor. Bunlar belirli özelliklerin belirli oranlarda ortaya çıkması rastgele birleşmeyle oluyor. Bununla bu birleşirse büyük A büyük A olabilir. Bununla bu birleşirse büyük A küçük A olabilir. Bununla bu birleşirse şu... Heh küçük a büyük a olabilir. Bununla da bu birleşirse küçük a küçük a olabilir. Bak bunların oluşum oranları birbirinden bağımsız. Çünkü bu olaylar rastgele. Acaba benim gametimde bu mu olacak, bu mu olacak, bu mu olacak, bu mu olacak? Bilemiyorum rastgele oluyor. İşte biz buna bağımsız dağılım yasası ismini veriyoruz arkadaşlar. Bir de bir yasası daha var mandelin, Çiftler halindeki birim faktör yasası dediğimiz yasa. Demiş ki Mender özelliklerin nesilden nesile bir çift birim faktörle taşındığını, bunlardan birinin anneden bir diğerinin lise babadan geldiğini tespit etmiş. Yani şunu söylüyor, bir karakterden diyor, bir karakterle ilgili özür dilerim. Bir karakterle ilgili arkadaşlar, yavru döle özellik gönderirken bir grubu anneden alıyorum, bir grubu babadan alıyorum bu grupların ikisi de canlının oluşumunda, karakterin oluşumunda etkilidir diyor. Yani homolog kromozomlardan bahsediyor. O yüzden arkadaşlar nesilden nesle aktarım sırasında homolog kromozom çiftleri önemlidir. Hangisi bir tanesi aniden bir tanesi babadan geliyor ya hangisi baskınsa o da canlının e, genotipini dış görünüşünü ya da oluşturacaktır diyeceğiz çiftler halindeki birim faktör yasası ismini vermiş Mendel burada. Evet şimdi Mendel bunları yapmış, bu yasaları, ilkeleri koymuş, günümüzde de kullanıyoruz dedik. Fakat Mendel neyi görmemiş? Bezel bazı özellikler yok. Bugün günümüzde kullandığımız kalıtımdaki terimlerin bazılarını biz Mendel yasalarını anlatırken hiç kullanmadık. Bazı olayların hiçbiri Mendel'in anlattığı ilkelerde yok. Neden yok? Çünkü bezelyelerde bu özellikler yokmuş arkadaşlar. E, mendel de bezelyelerle çalıştığı için bu özellikleri ne yapamış? Gözlemleyememiştir. Hadi bakalım o zaman mendel yasalarında ne yokmuş? 1- Bağlı genden hiç bahsetmemiş mendel. Çünkü bezelyelerdeki bütün karakterler bağımsızdır arkadaşlar. Tek kromozomlar üzerindedir. Tohum rengi bir tane kromozomda. İşte tohum şekli bir diğer kromozomdaki karakterle taşınıyor. Bağlı gen diye bir şey Mendelin çalıştığı bezayelerde yoktur diyoruz. İki, Mendelin yine e, yasalarında crossing over yoktur çünkü bağlı genlerde crossing over'dan bahsediyorum, bağımsız genlerde bahsetmiyoruz. O yüzden arkadaşlar, bağlı gen olmadığı için Mendelin yasalarında crossing over'da yoktur diyeceğiz. Üçüncüsü eş baskınlık. Yine birazdan e, ilerleyen zamanlarda diyeyim birazdan ne diyeyim ilerleyen zamanlardaki videolarda göreceksiniz eş baskınlıktan bahsedeceğiz. Mendel'in yasalarında eş baskın diye bir şey söz konusu değildir. Çünkü bezelyelerde eş baskınlık yoktur. Eş baskınlık nedir? Kabaca söyleyecek olursak arkadaşlar aleller birbiri üzerinde eee baskınlık gösteremiyorlar. Oluşan canlıda iki özellik taşınıyor. Hiç alakası yok ama sadece mantığını kavrayın diye söylemek istiyorum. Yoksa böyle bir olay yok yani. Uyduruyorum tamamen. Şimdi bir beyaz köpekle bir siyah köpek çiftleşsin atıyorum ki açılı köpek olsun gibi. Oluşan dalmaçyalı köpeğin küp rengine bak hem beyaz var hem siyah var değil mi? Ne yaptı? Hem annenin hem babanın karakterini taşıdı gibi. Biz buna eş baskınlık diyorum. Tekrar altını çiziyorum. Böyle bir olay yok arkadaşlar. Sadece kurgu yaptık kafanıza otursun diye. Dördüncüsü eksik baskınlık. Bu zaten artık bizim devin kaynaklarında da yok. MEP bunun konusunu çıkarttı. Ama ben de yasalarında ismi geçtiği için eksik baskınlık yoktur dediği için ben de burada vermek istedim. Eksik baskınlıkta da bir alel diğer yüzlerinde tam olarak baskınlık gösteremiyor arkadaşlar. Fakat bunlarda arkadaşlar baktığımızda mesela pembe çiçekle pardon kırmızı çiçekle diyelim beyaz çiçeği döllediğinizde pembe renkli bir çiçek meydana geliyor. Alerler arkadaşlar birbiri üzerinde tam baskınlık gösteriyor. İkisinin karışımı bir şey meydana geliyor. Üçüncü bir fenotip oluşuyor. Biz buna eksik baskınlık diyoruz. Dediğim gibi müfredatta yok bilmenize gerek yok. Eş baskınlığı diyeceğiz sadece. Beşte çok alerlilik. Şimdi biz hep mesela ne diyoruz? Kahverengi saç rengi gene, sarı saç rengi Hep iki çeşit alelden bahsediyoruz. Ya da işte uzun boy kısa boy. Bak iki çeşit alel. Başka işte e, koyu tan rengi, açık tan rengi. İki çeşit alel. Sarı tohum, yeşil tohum gibi. Hep iki çeşit alelden bahsediyoruz. Bazı canlılarda, bazı karakterler ikiden fazla alelle kalıtılabiliyor. Nedir bu? Mesela tavşanlarda kürk rengi. E, alacılı tavşan var. Beyaz kürk rengi var. Siyah kürk rengi var. Gümüşü var falan filan. Yani ikiden fazla Aler ne yapıyor arkadaşlar? Bu karakterin kılıtımında görev alıyordur diyeceğiz. Bezelyelerde yine böyle bir şey olmadığı için Mendel çok alerlilikten de bahsetmemiştir diyoruz. Evet 5 tane özellik Mendel yasalarında yokmuş. Onlara dikkat edeceğiz arkadaşlar. E, Mender yasaları kısmı kısa ve kolay e, gibi gözüküyor. Fakat ÖSYM e bunlardan da e, önemli sorular sorabilir arkadaşlar. Onun için yasaların neler olduğunu ismen en azından bilmemiz gerekiyor. E, ve Mendel'in bezelleri seçmedeki avantajları da arkadaşlar önemlidir. Buralardan soru gelebiliyor karşımıza. E, bu videonun da sonuna geldik. Diğer videoda görüşmek üzere.